Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Galler Türkiye maçını konuşacağız. Dün çıktı. Evet, sıfır sıfır berabere kaldılar Türkiye Galler'le. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce ka- kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın lütfen.
Yorum atmak değil, like atmak. Ona diyecektin.
Evet, yorum da atın. Şimdi arkadaşlar, bugün sizlerle Galler Galler Türkiye maçını konuşacağız biraz. Şimdi Galler maçında şu an e, hani berabere kal berabere kaldık ama kalmasaydık A Ligi'ne e, kazansaydık A Ligi'ne yükseliyorduk. Ama kazanamadık. Karadağ maçını kazanırsak A Ligi'ne yükseliyoruz. Evet, maçta çok şey olmadı. Ana pozisyonlar oldu ama hani çok şeyler olmadı işte. Gol olmadı mesela. Yani Barış Alper Barış Alper gereksiz fauller yapıyordu. Ama hakem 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 şey demiyordu. Hakemin sorunu da var biraz. Evet, mesela Yunus'un kaçırdığı bir tane pozisyon var. Yunus Akgün'ün kaçırdığı. Kerem Aktürkoğlu sonlarda penaltı kaçırdı. O penaltı kaçmasaydı belki belki kazanırdık şu an. Şimdi ben size ilk önce kadroyu sayayım. Kalede Mert Günok vardı. Sol kanatta Eren Elmalı vardı. Sağ kanatta da e, şey vardı. E, Mert Müldür vardı. Stoperde Abdülkerim ve Merih Demiral vardı. Orta sahada orta sahada Hakan Çalhanoğlu ve Orkun Kökçü. on numara pozisyonda Arda Güler. Sol kanatta Yunus Akgün, sağ kanatta Kerem Aktürkoğlu vardı. Yanlış yanlış değilsem. Forvet'te de Barış Alper vardı. Yani ze, e, Eren Elmalı'nın yerine Zeki Çelik de olabilirdi ama e, Vincenzo Montella Eren'i bir tek önde gördü. O yüzden onu koydu. Hani ona, onun için de sorun yok işte. Evet. Mesela içi pozisyon işlerinde Galler'de pozisyon buldu. Bir tane Galler'in pozisyonu direkten döndü. Galler'in pozisyonu o direkte dönmeseydi gol olacaktı. Biz penaltıyı kaçıracaktık. Onlar bir sıfır öne geçecekti ve kazanacaklardı. Yani böyledir. Maç böyle. Maç böyle geçti. Galler'in bir tane pozisyonu daha vardı ama onlar e, yandan falan gitti. O yüzden gol olmadı. Gal, e, Türkiye Galler maçında yedeklerde giren e, şey vardı. Zeki Çelik, Kaan Ayhan girdi. Zeki Çelik girmedi bu arada. Hakan yerine İsmail Yüksek girdi. Barış'ın yerine bir tane girdi. Hatırlamıyorum ama. Ha, Barış'ın yerine Enes Ünal girdi işte. Sollarda da bir tane rovaşeta attı ama e, şey kaleyi bulmadı top. Kornere gitti.
Enes Ünal girmişti. Başka başka kimse girmedi. Diğerlerini çıkartmadı Vincenzo Montella. Evet arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Ben size İbrahim'in kanalını da söyleyeyim.
İbrahim kırk dokuz kırk dokuz birleşik yazın. Benim kanalım da çıkar arkadaşlar. altmış videolar izleyin. Bir de abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olup yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.